Neden dağ savunuyorsunuz diye soruyorlar bize. Neden tarlalarla, şehirlerle uğraşmıyorsunuz diyorlar. Ama o dağ çocuklar, o dağ bu ülkenin baş tacıdır. Gökyüzüne en yakın yeridir. Bizim dağımızdır.
Size komik gelebilir ama ben askere gideceğim diye hep mutlu oldum.
Oradaki gariban çalılar kanla sulanmıştır. En güzel çiçekten daha değerlidir.
Oğlum anlat be poşet. 2,5 sene oldu askerdeyim. Normal hayat neymiş bir görelim.
Karlı zirvelerin tepesinde uçan kartallar ne yiğitler görmüştür. Ama anlatmazlar.